Bu kış bu şekilde tahminimce 10 yıldır olmuyordu. Bu sene bayağı sert geçti. Her yer sel aldı götürdü. Gördüğünüz gibi Payas'taki vatandaşlar, kıyıda oturanlar, gecekonduda oturanlar bu şekilde denizden faydalanıyorlar. Odunlarını çıkartıyorlar. Burada var, daha Çayboğazı var, o tarafta var. Bu birkaç gün daha devam eder, böyle kıyıya vurdukça toplarlar. Bunlar da yukarıda işte Çayboğazı dediğimiz çaydan akan çamurlu sudan kaynaklanıyor. Yaklaşık tahminimce 2 mil var. Bu da gerçekten söylediğiniz gibi çok garip bir olay. Vatandaşa bir yandan da kış ne kadar kötü geçse de diğer yandan da katkı sağlıyor işte denizin faydaları diyelim. Bir yandan zararı, kimisine zararı oluyor, kimisine de faydası oluyor bu şekilde. Kış yakacağını çıkartıyor vatandaş.
Kalkmıyor mu abi? Ağır mı?